Herkese selamlar. 2025 yılında Binance Global'e nasıl para yatırılır? Bu videoda bunu anlatacağım. Kanalımda Binance Global'e ilişkin oynatma listesi mevcuttur. Binance Global nasıl kullanılır? Para yatırma, para çekme, vadeli işlemler, alım satım ve bu uygulama üzerinde gördüğünüz tüm detayları sıfırdan herkesin anlayabileceği şekilde profesyonel moda kadar anlatıyorum. Gidip izlemenizi tavsiye ederim. Mutlaka işinize yarayacaktır. Hemen başlayalım. Şu an biz Binance uygulamasında Lite moddayız. Yeni indirmiş olanlar olacağı için bunu anlatmak istedim. Bakın, sol üstten Binance logosuna tıklayın. En altta bulunan Binance Pro moduna geçiş yapın. Binance Global'e para yatırabilmemiz için bizim öncesinde Binance TR'de ya da OKX TR'de, başka bir TR borsasında Türk lirası atıp Türk lirasıyla USDT almamız gerekiyor ve onu buraya aktarmamız gerekiyor. Bu zorunlu. Yani direkt biz Binance Global'e Türk lirası atamıyoruz. P2P gibi işlemler var. Komisyonları yüksek. Sizi daha çok uğraştırıyor. Kart bilgileri vesaire istiyor. Bu sizi yorar. Bundan dolayı yapmamız gereken işlem şu. Binance TR uygulamasına gidip kendi Binance TR hesabımız olmalı. Türk lirası almak, Türk lirası yatırmak ve Türk lirasıyla USDT almak. Binance transfer yöntemiyle de Binance Global'e USDT'lerimizi aktarmak. Şimdi böyle söyleyince karmaşık gelmiş olabilir ama oldukça basit dostlarım. Yapmanız gereken şeyler şu. Assets kısmına geldik. Bakın. Assets kısmında burası bizim cüzdan özetimiz. Overview, yani hangi yerde hangi paranız var. Futures'ta mesela vadeli işlemlerde şu kadar dolarımız var. Spot'ta işte şu kadar varlığınız var. Earn kısmında, kazanç kısmında bu kadar varlığınız var. Bunu buradan cüzdan özetinizde görebiliyorsunuz. Ve transfer yöntemiyle burada bakın, Funding'den Spot'a, Spot'tan Futures'a transfer edebiliyorsunuz. Bu Binance Global içerisinde varlığınızı bu üstte gördüğünüz butonlara, platformlara transfer etmek amacıyla kullanılıyor. Burayla şimdilik işimiz yok. Biz buraya USDT yatıracağız. Bunun için Binance TR'ye gidiyoruz dostlarım. Hemen geçelim. TR'ye geldiğimizde şu an gece modunda, yine sol üstteki pariteye tıklayıp Binance Lite modundan bu şekilde Pro moduna bunu almanız gerekiyor. En sağda altta bulunan cüzdana tıklıyoruz. Bakın, burada yatırma var, çekme var ve Binance Transfer var. Biz burada Binance Transfer'i kullanarak Binance Global'e anında USDT yollayacağız. Bunun günlük sınırı var. Regülasyonlardan dolayı 3000 dolar olarak belirlendi. Binance TR'den dilediğiniz kripto varlığı 3000 dolarlık değeri geçmeyecek şekilde anlık olarak Binance Global'e transfer edebilirsiniz. Yani yollayabilirsiniz. Biz ne yapacağız? Buraya geldik. Yatırma dedik. Türk lirası yazdık. Buraya Türk lirası yatırdık. Bunu halledersiniz. Oldukça basit. Kanalımızda da videoları var. Burada örneğin 4500 TL yatırdınız. Alsat kısmına geldiniz. USDT TRY'yi seçip buradan hemen seçip halledersiniz bunu da. Al kısmına gelip piyasadan hızlı şekilde 100 dolar aldığınızı varsayıyorum. Cüzdana geldiniz. Bakın, cüzdanda artık USDT'niz var. Bunu Binance Global'e aktarabilirsiniz.
BEP20 kullanarak da aktarabilirsiniz ama TR borsalarında, TR kolu olan borsalar bunlar. Binance TR'dir, OKX TR'dir, Bybit TR'dir, Coin TR'dir. Buradan bir global borsaya para yatırırken ilk işleminizde 72 saat bekleme zorunluluğu getirildi. Sonraki her çekme, para yatırma işlemlerinizde global borsalara bu şekilde yatırıyoruz. 48 saat beklemek zorundasınız. Bunu beklememeniz için şu yöntemi kullanıyorsunuz. Bakın, cüzdandayız ve en üstte ortalarda çekmenin yanında Binance TR Transfer, Binance Transfer var. Buraya tıkladınız. Bakın, Binance TR hesabınızdan Binance Global'e dilediğiniz varlığı günlük olarak 3000 dolar geçmeyecek şekilde yollayabilirsiniz. Biz BTC değil de USDT yollayacağız. USDT'lerimizi seçtik. Fakat burada Binance TR ile Binance Global hesabınızı eşleştirmeniz gerekiyor. Yani şunlara dikkat edin. Zaten bu eşleştirmeyi her türlü yaparsınız. Oldukça basit. Uygulama içerisinde Binance TR'de sizi yönlendiriyor eşleştirmeniz için. Olay şu dostlarım. Binance TR hesabı size ait olmuş olacak. Gelişmiş KYC olsun, adres doğrulama olsun, bunları halletmeniz gerekiyor. Binance Global hesabı size ait olacak ve onda da KYC adımlarını halletmiş olmanız gerekiyor. Sonrasında bu şekilde nereden Binance TR'den Global'e eşleştirme için uygulamalar arası bir şey çıkıyor. Hallediyorsunuz. Buraya gelip Max diyorsunuz. Bakın, transferi onayla diyorsunuz ve buradan USDT'leriniz Binance Global'e anlık olarak 5 dakika içerisinde geçmiş oluyor. Olay bundan ibaret. Binance Global'e bu şekilde para yatırabiliriz dostlarım. Ve USDT'yi kullanırız. Oldukça basit anlattım.